Bir okuldaki kız öğrencilerin 2/5'i geziye gidiyor. Erkek öğrencilerin 1/4'ü geziye gitmiyor. Geziye giden erkekler kızlar var, gitmeyenler var. O zaman tabloyla bu soruyu halledelim. Hemen şundan bahsediyoruz. Erkekler ve kızlar. Geziye gidenler ve gitmeyenler. Kızlar 5'te 2'si geziye gidiyorsa kızlara 5'in katı yazsaydım. 5'te 2'si gidiyorsa 2K, 5'te 3'ü de gitmemiş oluyor. Erkeklerin de 4'te 1'i geziye gitmiyor. Erkeklere 4E yazsaydım 4'te 1'i E gitmiyorsa 3E de geziye gitmesi gerekiyor. Geziye gitmeyen öğrenciler okuldaki öğrencilerin 1/3'üdür. Yani geziye gitmeyenler okuldaki öğrencilerin 1/3'ü. Bura A olsa burası da 2A olacak ki toplamda okul 3A olsun, 3'te 1 olsun. Buna göre geziye giden öğrenci sayısı 126 olduğuna göre 2A 126 ise A eşittir 63. Burası da 63 oldu. Geziye gidenler 126 kişi. Geziye gitmeyenler 63 kişi. Topladığımda 189 kişi. Burada geziye giden erkekler, gitmeyen erkekler bence bu soruda biraz dikkat hatası yapmışlar. Çünkü burada K ile E değerlerini bulduktan sonra hesaplamamızı istiyor ama şurayı gözden kaçırmışlar. Burada direkt zaten öğrenci sayısı hesaplanabiliyor. Yani dolayısıyla soru çok daha kolay bir yoldan gelmiş oldu. Onur parasının 3/5'ini Umut'a verdikten sonra Umut son durumdaki parasının 1/6'sını harcıyor. Son durumda Umut ve Onur'un paralarının toplamı 180 TL olduğuna göre başlangıçta Onur'un parasının 9/10'u ile Umut'un parasının 5/6'sının toplamı kaçtır? Önce şöyle yapalım. Onur'la Umut birbirlerine para vermeye başladıkları için bunların bir tablosunu çizelim. Şuraya Onur yazalım. Şuraya Umut yazalım. Bakın Onur'un parası 5'e bölünebiliyormuş. Onur'un parasını 5'in katı seçebilirim. Ancak Onur parasının 5'te 3'ünü Umut'a verdikten sonra 1/6'sını da Umut harcıyor. Yani verilen parayı da 6'ya bölüyor Umut. Dolayısıyla Onur'un parasını 30'un katı seçebilirim. Tamam. Şöyle yapalım. Hemen Onur'un parası 30A olsun. Umut'un parası da yani ona da 30B seçelim.
Şöyle yapalım. Şimdi bu başlangıç durumu. Onur'un parasının 5'te 3'ü 5'e böl 6, 3 parçasını ver. 6 kere 3 18. O zaman şuraya 18A verdi. Kendisi de 30B'ye sahipti. Onur'un 12A'sı var. 18A'sını arkadaşına vermiş oldu. Şimdi durum bu. Son durumda Umut da parasının 1 bölü 6'sını harcayınca Umut'la Onur'un kalan paralarının toplamı 180 olmuş oluyor. Şimdi Onur para harcamıyor burada. Umut da parasının 6'da 1'ini harcıyor. 18A'nın 6'da 1'i 3A'yı harcadığına göre burada 15A'sı kaldı. Burada da 30B'nin 6'da 1'ini harcadığına göre 30B'nin 6'da 1'i 5B gittiğine göre 25B kaldı. İkisinin paralarının toplamı 27A artı 25B oldu. Bunun da 180 TL olduğunu söylemiş. Şimdi Onur'un başlangıçtaki parasının 9 bölü 10'u. Onur'un parası 30A'ydı. 9 bölü 10'u ile artı Umut'un parasının başlangıçtaki parasının 5 bölü 6'sı 30B çarpı 5 bölü 6 nedir diye sormuş bana. 30'u 10'a böldüm. 3A çarpı 9 27A artı şuradan da 30'u 6'ya böldüm. 5B çarpı 5 25B nedir demiş. Bakın o zaten yukarıda bulunmuş bir değerdi. Yani 180 oldu.